Hocam merhaba.
Merhaba Ceren.
Hocam Tübingen Ortez nedir?
Tübingen ortezi özellikle altı aydan küçük bebeklerde kullandığımız kalça gelişim geriliğini desteklemek amaçlı belli açıda bacakları birbirinden ayrık, yani abduksiyon diyoruz. Belli açıda da bacakları katlı, fleksiyon diyoruz. Postürde tutarak kalça gelişim geriliğini destekleyip tedavi eden bir ortopedik cihazdır.
Peki hocam, Tübingen ortezi ne zaman kullanmalıyız?
Tübingen ortezi kalça muayenesinde ve kalça ultrasonunda eğer ki bir gelişim geriliği görüyorsak bunun tedavi sürecini ve ortez kullanımını aileye anlatıyoruz. Aile onayı verdikten sonra da gerekli bacak arası mesafeyi ve gerekli katlı pozisyon mesafesini ayarlayarak tedaviye başlıyoruz.
Hocam, aileler bu cihazı nasıl kullanmalı?
Cihazı kullanırken birkaç şeye dikkat arz ediyoruz. Özellikle boncukları bıraktığımız oranda tekrar aynı boncuğu takıp kapatmaları gerekiyor. Yani mesafe ayarını. Üstteki ara bandının altında iki parmak sığacak şekilde bir boşluk bırakmak gerekiyor tekrar takarken. Üst boncuklarını aşağıda gizleme noktamız var. Oraya yerleştirerek çocuğun solunum yoluna bu boncukların kopup gitme ihtimalini bertaraf etmemiz gerekiyor. Bir de dikkat etmemiz gereken bez değişimi için biz ailelere de anlatıyoruz. Modifiye bir tulum kullanıyoruz. Yani çok cihazı çıkartmamalarını söyleyerek günlük olabildiğince süre üzerinde duracağı şekilde kullanmayı öneriyoruz.
Hocam, aileler bu cihazı ne kadar süre kullanmalı?
Tedaviye başladığımızda birinci haftada kontrol, yani cihaz kullanımı uyum sağlıyor mu sağlamıyor mu ona bakıyoruz. Onun dışında da birinci ayı tamamladığında bir ultrason yanıtına bakıyoruz. Eğer ki ultrason yanıtında iyi bir geri dönüş görüyorsak altmışın üzerindeki güvenli aralığa çıktığında, yani bazı çocukta bu iki, iki buçuk ay, üç ay gibi bir süre arz ediyor. Bazı çocukta beş aya kadar uzayabiliyor. Çocuk ortopedisti yaptığı ultrasonda güvenli aralığa ulaştığını düşünüyorsa cihazın kullanmayı bırakıyoruz.
Peki hocam, Tübingen ortezin riskleri var mıdır?
Ceren, özellikle ailelere ilk kullanımda anlattığımız şeylerden biri katlı ve açık pozisyonda tuttuğu için kalçayı femoral sinir dediğimiz bacağı hareket ettiren sinirlerden biri sıkışabiliyor. Eğer ki bacakta hareketsizlik durumu tespit ettiğinde aile bizimle iletişime geçmesi gerekiyor. Bazen cihaza ara verip onun tekrar geri dönmesini bekleyip sonra cihaz tedavisine devam edebiliyoruz.
Cihaz kullanımından sonra hastalık tekrarlayabiliyor mu peki?
Cihaz kullanımı eğer ki tedavi edici, yani yanıtımız iyi ise kalçayı diğer kalçanın seviyesine veya normal seviyeye getiriyor. Ama kalça gelişim geriliği doğasından ötürü devam edebiliyor çocukta. Cihazı uygun açıyı yakaladığımızda tedaviyi kenara bıraktıktan sonra çocuğun takibini bırakmıyoruz. Yani bir yaş, bir buçuk yaş ara ara çektiğimiz röntgenografilerdeki ölçümlerimizle eğer ki gelişim geriliği devam edecek olursa tekrardan müdahaleler gündeme gelebilmekte.